Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere zikir ehlinin vefatıyla alakalı bir menkıbe aktaracağız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri zamanında zikir ehlinden bir zat ahirete intikal buyurdu. Ashab-ı ikramdan birçoğu onu gasletmeye talip oldular. Hazreti Ömer radıyallahu anh ben yıkayayım dedi. Enes bin Malik radıyallahu anh ben yıkayayım dedi. Daha birçokları da geldiler ve merhumu yıkamaya talip oldular. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz hiçbirisine müsaade buyurmadılar ve bunun da ehli vardır. Onlar yıkasınlar. Bana Selman-ı Farisi'yi çağırın. O şimdi zikirdedir buyurdular. Gidip Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ı çağırdılar. Efendimiz ya Selman buyurdu. Bu zakiri sen yıkayacaksın. Zira sen de zikir ehlindensin. O da zikir ve tecrid ehlindendi. Selman-ı Farisi radıyallahu anh dünya malı olarak belinde yalnız bir futası vardı. O da tecrid ehlinden idi. Hazreti Selman merhumu ortaya getirdi ve yıkamaya hazırlanırken Efendimiz ya Selman, onu bir halvet yere götür ve yıkarken de bir perde koy ki zikir ehline ölümlerinden sonra adeta muhlif bazı haller zahir olur. O halleri senden başka kimse öğrenmesin buyurdular. Selman-ı Farisi merhumun cesedini tenha bir yere götürdü, soydu. Edep yerini bir bezle örterek yıkamaya başladı. Sıra edep yerini yıkamaya gelince Selman Hazretleri elini uzatır uzatmaz ölen zat eliyle onun elini itti ve edep yerine dokundurtmadı. Selman-ı Farisi radıyallahu anh ağlamaya başladı ve başını merhumun göğsüne koyarak hıçkırırken dehşetle fark etti ki türlü türlü sesler ve feryatlara pazarlık eder gibi hakla söyleşiyor. Hıçkırıkları arasında merhumun kulağına doğru eğildi ve ona bir kimse öldükten sonra nasıl dirilir ve hareket eder diye sordu. Merhum derhal gözlerini açtı ve Selman Hazretlerine ya Selman dedi. Allah ile olan kimseler ölüler mi sanırsın? Gönülleri zikrullah ile dirilmiş olanların ölüm ancak bedenlerine erişebilir.
Ben ölmedim ve ancak şimdi yeni bir hayat buldum. Sen şu işi bitir ve elini çabuk tut. Selman-ı Farisi radıyallahu anh keyfiyeti Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine arz edince şöyle buyurdular. Müminler ölmezler. Fani ve muvakkat olan dünya evinden baki ve ebedi olan ahiret evine göç ederler. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Selametle.